I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Selam arkadaşlar. Hepiniz İlişki Dünyası'nın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuz aslında çok heyecanlı, çok güzel, çok harika, çok mükemmel bir video. Ve aslında herkesin merak ettiği şeylerden birisi olabiliyor bir dönem için. Peki bu ne? <laughs> Gerçi siz başlıktan gördünüz ama şu arkadaşlar, ilişkilerimden doyum alamıyorum. İlişkilerimden tat alamıyorum. İlişkilerimi ilerletemiyorum. İlişkilerim hemen bitiyor. Hemen sıkılıyorum ilişkilerimden. Hiçbir şey yok. Yani çok yüzeysel. Şimdi arkadaşlar şöyle yani ilişkilerinizin böyle olmasının bir sebebi var. Evet. Ve bu sebepleri önce inceleyelim. Sonra bakalım ne oluyor, ne ediyor bir görelim. Şöyle arkadaşlar. Ben burada genelde iki tane şey üzerinde duruyorum. İki tane faktör, koşul ne diyelim <laughs> artık hani. Onun üzerinde duruyorum. Birisi şu. İlişkilere çok hayalperest bakıyorsunuz. Bir kız arkadaşınız, bir erkek arkadaşınız olacağında bütün sorunlarınızın geçeceğini düşünüyorsunuz. Böyle hayat toz pembe olacak bundan sonra diye düşünüyorsunuz. Yani geçim sıkıntınız, işte ailevi sorunlarınız, finansal, fiziksel sağlık sorunlarınız hepsi bir anda böyle bitecekmiş gibi böyle hayalperest bir tutum içerisine girebiliyorsunuz. Bence birinci faktör bu. İkincisi de arkadaşlar, ilişkilerde güvenli şekilde, güvenli bağlanmasına sahip insanların yaptığı gibi istediğinizi alamıyorsunuz. Yani istediğiniz bir şeyler var ilişkide ama bunları alamıyorsunuz. Alamayınca huzursuz oluyorsunuz ve mutsuz oluyorsunuz. Yani nasıl? Bir kız arkadaşınız var, onunla öpüşmek istiyorsunuz ama bunu ona ifade edemiyorsunuz. Sonra ifade edemediğiniz için alamıyorsunuz, öpüşemiyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki öpüşemiyorum ve üzülüyorsunuz. Yani aslında birincideki gibi bir gerçek dışılık var bunda. Yani gerçek dışılık. Gerçeğe saygı videomda bundan bahsetmiştim. Ama ikincideki olay biraz daha farklı. Yani burada istediğiniz şeyler var ama onları alamıyorsunuz. Aslında alabileceğiniz şeyler. Ama birinci durumda hiç alamayacağınız şeyler var.
Ben genelde bu iki şey üzerinde olduğunu, döndüğünü düşünüyorum. Tabii farklı şeyler de olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Ve bu konu hakkında arkadaşlar bir canlı yayın yapmak istiyorum. Yani biraz daha büyüdüğümüzde artık. Çünkü bir etkileşimimiz olması gerekiyor. Tek taraflı konuşuyormuş gibi hissediyorum bazen kendimi. <laughs> Neyse. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ilk şeye geri dönelim. İlişkilerinizde başladığında her şeyin son bulacağını düşünüyorsunuz. Bütün sıkıntılarınızın. Aslında o öyle olmuyor. Hatta şöyle oluyor. Yani bütün sıkıntılarınızı neredeyse ilişkinin içine taşıyorsunuz. Ne kadar huzurlu, mutlu bir hayatınız varsa o kadar huzurlu, mutlu, sağlıklı bir ilişkiniz oluyor. O yüzden hayatınızdaki sorunları arkadaşlar ertelemeyin. Ve eğer çözülecek sorunlarsa hemen çözün. İlişkiniz olduğunda mutlu olacağınızı mı düşünüyorsunuz? Muhtemelen böyle olmayacak. Muhtemelen böyle olmayacak. Belki ilişkinin birkaç ayı çok mutlu olacaksınız. Diyeceksiniz ki aha bak ilişki dünyasının video çeken kişi bunu söylemişti ama yanlış söylemiş. Ben mutluyum şu an diyeceksiniz. Sonra 2-3 ay geçtikten sonra diyeceksiniz ki artık ilişkimden bile tat alamıyorum. Ne oldu? İşte burada arkadaşlar şöyle hayalperest bir düşünceniz olmaması gerekiyor. Gerçeğe saygılı bir şekilde. Çünkü yani sorunlarınızı, mutluluğunuzu, hayatınızı, bazı şeyleri ilişkiniz olduğunda erteliyorsunuz. Yani o zaman çözülecek. İlişkim olduğunda düzelecek. Şu olduğunda şöyle olacak. Bu olduğunda böyle olacak gibi planlarınız, projeleriniz var. Bunlar gerçek dışı. O yüzden mutlu olamıyorsunuz. Bu insanlarda genelde şunu görürsünüz ki bunlar genelde kaygılı veya kaçıngan insanlardır. Genelde kaçıngan bağlanma stiline sahip insanlar olur bunlar. Şöyle arkadaşlar, yani mesela ilişkiye başlarsınız. Her şey güzeldir. Sonra ilişki kötüye gider. Dersiniz ki benim sevgilim sarı saçlı olmadığından böyle oldu. Benim sevgilim güzel olmadığından böyle oldu. Benim sevgilim şöyle şöyle olmadığından böyle oldu. Genelde bir sonraki sevgiliniz sarışın olur, daha güzel olur, daha şey olur. Onunla da bunları bulamazsınız ve dersiniz ki ya nasıl olur bu? Hani sarışın olunca düzelecekti? Ama düzelmez arkadaşlar. Yani o sorunu siz kendiniz çözmediğiniz sürece ilişkilerinizde doyumsuz bir süreç yaşarsınız. Hayalperest düşünceleriniz olduğu sürece, yani gerçek dışı hayalperestten bahsediyorum. Tabii ki hayalleriniz olabilir. Gerçek dışı hayalperest düşünceleriniz olduğu sürece bu düşünceler gerçekleşmedikçe üzülürsünüz, stres olursunuz, mutlu olamazsınız.
O yüzden burada sakin olup kendinizi anlamaya çalışmanızı istiyorum. Bunu yapabilirsiniz. Yani her sabah kalkınca veya gün içinde bir 10 dakika lütfen kendinizi ayırın ve kendinizi anlamaya çalışın. Mesela o kız size başımdan git dediğinde niye bu kadar üzülmüştünüz? Veya o erkek artık seninle görüşmek istemiyorum dediğinde neden bir hafta boyunca ağlamıştınız? Neden o erkek veya o kadın seni aldattığında hayata küsmüştün? Bunları düşünmeni istiyorum. Kendini anlamaya çalış. Çünkü bu dünyadaki en değerli varlık sensin ve kendini anladığında her şeyi çözeceksin. Buna emin ol. Bana güven. O yüzden kendini anlamaya çalış. Kendini anladıktan sonra inan bana ilişkilerin de daha güzel olacak. Hayatın da daha güzel olacak. Her şey de daha güzel olacak. Hiç merak etme. İkinci duruma gelelim <laughs> arkadaşlar. İkinci durumda işte dediğim gibi bir şeyleri isterseniz, Friendzone videomda da bundan bahsetmiştim aslında. Bir şeyleri istersiniz ama alamazsınız. Çünkü istemeyi bilmiyorsunuzdur. Sağlıklı bir şekilde istemeyi bilmiyorsunuzdur. Bunun da temelinde aslında bilinçaltınızdaki almaya olan korkunuz vardır. Yani evet öpüşmek istiyorsunuzdur belki ama yani öpüşmeye olan bir korkunuz vardır içinizde. Hani bunun kötü bir şey olduğunu düşünüyor olabilirsiniz, günah olduğunu düşünüyor olabilirsiniz vesaire vesaire, birçok şey vardır aklınızda. Bu korkularınızdan dolayı bilinçaltınız sizi korumaya alır ve istemeyi şey yapmaz. Ya istettirmez size. Doğru şekilde istemenize her zaman karşı çıkar. Ve isteyemezsiniz. Veya flört etmeyi bilmiyorsunuzdur. Hayatınızda erkeklerle konuşmamışsınızdır, kızlarla konuşmamışsınızdır. Flört etmeyi bilmiyorsunuzdur. Karşı taraftan ne alacağınızı, nasıl vereceğinizi, nasıl isteyeceğinizi bilmiyorsunuzdur. Ve uygulayamıyorsunuzdur. Sonra da dersiniz ki ya benim görüştüğüm bir kız var. El ele tutuşuyoruz, konuşuyoruz ama ya daha ilerisine gidemiyoruz falan. Ve ilişkilerinizde bundan çok mutsuz olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü aklınızda olan istediğiniz bir şey vardır. Ve de şuradasınızdır. Ve ona ulaşamıyorsunuzdur şu an. <laughs> Ve bu da sizde huzursuzluğa yol açar. Sizde mutsuzluğa yol açar. İlişkilerinizi anlamaya çalışmalısınız arkadaşlar. Çünkü ilişkiler sizin dünyanızdır. Kendinizdir. İç dünyanızın dışa yansımasıdır.
Eğer mutlu, huzurlu, sağlıklı bir iç dünyanız olursa dışarıda mutlu, sağlıklı, huzurlu ilişkileriniz olur. İlişkiler bir süreçtir. Adım adım. Önce şunu yaparsın, sonra şuna gelirsin, sonra şuna, sonra şuna, sonra şuna, sonra şuna. Ama her süreçte, her adımda keşfetme aşkınız olmalı. Ve mutlu olmalısınız her adımda. Çünkü keşfetmek şeydir arkadaşlar. Keşfetmenin zamanı yoktur. Çocukken bir oyuncağı oynarken hiç sıkıldınız mı? Saate bakmadan o oyuncağı oynadınız ve bir baktınız akşam olmuş. Çünkü o oyuncağı keşfetmek istiyordunuz. Çünkü o oyunu keşfetmek istiyordunuz. Sonra zaman girdi, süreç girdi, her şey girdi işin içine. Ve keşfetme aşkınızı belki de kaybettiniz. Artık keşfetmek gibi bir amacınız yok. Artık öpüşmek gibi bir amacınız var. Artık yatağa gitmek gibi bir amacınız var. Artık bir amacınız var. Süreç artık size zevk vermiyor. Bunu anlamaya çalışın lütfen. Ve bir yorumunuz olursa aşağıya belirtin. İlişki Dünyası sizin için var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.